Arkadaşlar, bugün sizle yarım kalan maçın ben bir gol atmıştım. Ve onu devam ettireceğim.
Kane. Vinicius Junior. Müthiş bir çalım. Ayak koydu.
Plase olmadı.
Ve top ortada.
Arkadaşlar, şimdi plase
Vinicius Junior. Şut şansı.
olmadı.
Bir anlığına zaman dondu.
Arkadaşlar, şimdi Arda Esme.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Hadi olmadı.
Defansın arkasına. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var.
Şimdi Messi plasede.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Hayır arkadaşlar, olmayacak. Koskoca güzel.
Dönüp geri atmayı bitirebilecek mi?
Hayır.
İyi denedi. Şahane bir vuruş.
Kontrol tekniği muazzamdı. Şut denemesi ise biraz eksik kaldı.
Musiala.
Çok güzel okudu.
Arkadaşlar, ben de spikerlik yapmak istiyorum. Yapıyorum zaten zaten.
Vinicius Junior.
Vinicius Junior.
İyi vurdu.
Vinicius.
Kafaya koymuş.
Arda Güler.
İzini bırakacak.
Fenerbahçe güzel fırsatlar yaratmaya devam.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Arkadaşlar. Neyse, 70.
Sergiledikleri istikrarlı oyun.
dakika demiştim. Arkadaşlar, 77 dakika.
Taraftarlar istedi, o yaptı. Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
Arkadaşlar, geçti. Arkadaşlar, maç sonunda arkadaşlar 70.
Evet Gökhan, topa ne kadar...
dakikaya girdim.
Messi mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakip Messi.
Olmadı.
Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Yani mesafeyi düşününce pek de fena sayılmaz.
Substitution. Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Arkadaşlar, video çok güzel olacak.
Kane şansını deneyecek.
Arda Güler.
Hepimiz 3-0 oldu sandık.
Golü bulamamak epey can sıkıcı olmuştur. Karşı takımın kaderini mühürleme şansları vardı.
Messi
Lionel Messi.
iki rakip karşı karşıya. Kaleyi deneyecek.
Lionel Messi.
Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Olmadı.
Substitution in progress.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Vallahi. Ha? Arkadaşlar, annem ablam almaya gidiyor.
Taç atışı izleyeceğiz.
Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler.
Adil. Evet,
Etrafında kimse yok. Messi.
Messi, Messi, Messi.
Ve şut geliyor.
Olmadı.
Sıra dışı bir müdahale.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Göztepe karşı takımı. Yine söyleyeyim.
4 added minutes has been indicated.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Sanırım offside.
Offside'dan kadardı görüşürüz.
Evet, offside.